Duayenlerle yeni parti konuşmaları yapıyordu.
Efendim partinin programına kadar konuştuk. Parti kurun meselesi değil. Bu şöyle bir parti olmalı. Nitekim öyle bir parti oldu. Yani ben siyasette yüzlerce insan yetiştirdim. Hepsine gidin dedim. Tayyip Bey'le birleşin. Onunla beraber olun.
Haziran 1977 seçimlerinde Milli Selamet Partisi'nin milletvekili adayları arasında bir önemli isim yer alıyordu. Turgut Özal. Bir iddiaya göre Turgut Özal, Milli Selamet Partisi'nin ileri gelenleri arasında yer alan kardeşi Korkut Özal ile birlikte Necmettin Erbakan'ı devirip Milli Selamet Partisi'nin başına geçmek üzere bir komplonun içindeydi.
Operasyon daha oldu ondan sonra. Cüneyt Zapsu biliyorsun ve Korkut Özal. O çok bilinmez ama aslında AKP'yi Amerika'ya pazarlayan iki kişi bunlardır.
Hatta orada DSP'li bir bakanımız vardı, Aydın Tümen, onun da ismini söyleyeyim, kızmaz inşallah. Aydın Tümen dönüp bakınca ters ses dedi, kızmanıza gerek yok. Sosyal demokratlardan da bu projenin içinde olan vardı. O zaman CHP'nin başında olan Deniz Baykal, ona da çünkü Cumhurbaşkanlığını verecektik dedi.
Ardından Erdoğan çoğu lider adayının yaptığı geziyi yapıp Amerika'ya gitti. 2002 başındaki bu gezide Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye masası şefleri tarafından ağırlandı. Türkiye'de eski radikal konuşma bantları birer birer ortaya çıkarılırken o bunları kısa bir cevapla karşılıyordu. Değiştim. Ben yeni bir Tayyip'im.
Cumhurbaşkanı Turgut Özal. Bakan Kukla Kürt devleti için ne adımlar atıldı? Körfez Savaşı Baba Bush'un direktifiyle başladı. Önce Amerika'nın kışkırttığı Kürt gruplar ayaklandı. Saddam Hüseyin Kürtleri yok etme operasyonuna kalkıştı. Kaçan on binlerce Kürt Türkiye sınırına dayandı. Özal o yıllarda Türkiye'de hiç duyulmamış konuları tartışmaya açacaktı. Bir Türk-Kürt Federasyonu kurma fikrini ortaya atacak, tepkiler sonunda konuyu tartışmaya açmak istemiştim diyecekti. Amerikalılar süreci ve tansiyonu kontrol edecekti. Turgut Özal 1991'de Türkiye olarak şu Ermeni soykırımını tanısak da bu iş sona erse görüşünü de dillendirdi.